Herkese selamünaleyküm, iyi günler. Denizli Simay Oto, Mehmet Usta ben. Arkadaşlar, e, bugünkü aracımız e, iki bin on model i otuz Hyundai. Aracımız benzinli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu müşterinin şikayeti, araç sabahları tekliyor ve gaz yememe ve arıza lambası yakıyor. Aracımızı cihazı bağladık. Cihazı bağladığımızda arkadaşlar böyle bir arıza veriyor. Ateş almama, yanma silindir bir. Şimdi böyle durumlarda, yani birinci silindirde arıza gösteriyor. Böyle durumlarda arkadaşlar ben normalde dört tane yani, e, buji ve dört bobin değiştiriyorum. Olması gereken aslında bu ama müşterimiz kendisi bir tane bobin aldı geldi. Gördüğünüz gibi bir tane bobin aldı geldi. Şu yeni bobin alıp geldi. Yan sanayi aldı geldi. Ben orijinal istemiştim ama yan sanayi geldi. Bu müşterinin kendi tercihi arkadaşlar. Çok pahalı olduğu için, bobin çok pahalı olduğu için yeni bobin bu. Kendi eski orijinal bobini, yani çıkan bobini bu. Buji orijinal aldırdım özellikle. Abi dedim en azından buji var, orijinal olsun. dört tane buji aldık. Bujiler burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ateşleme arızası.